Evvel zaman içinde Japonya'nın bir köyünde yoksul bir çiftçiyle karısı yaşıyordu. İkisi de çok iyi yürekli insanlardı. O kadar çok çocukları vardı ki karınlarını doyurmakta akla karayı seçiyorlardı. Büyük oğlan daha on dördündeyken babasına omuz verecek kadar güçlenmişti. Küçük kızlar ise neredeyse yürümeye başladıklarında annelerine el katmayı öğrenmişlerdi bile. Gel gör ki en küçük oğlan ağır işlere hiç yatkın değildi. Gerçi çok akıllıydı. Erkek kardeşlerinden de kız kardeşlerinden de daha akla ermişti. Ama güçsüz, kuvvetsiz ve ufak tefekti. Herkes pek fazla boy atıp irileşmeyeceğini söylüyordu. Böylece anayla babası çiftçilik yapmasındansa rahip olmasının onun için daha hayırlı olacağı kanısına vardılar. Bir gün onu alıp köy tapınağına götürdüler ve orada yaşayan gün görmüş yaşlı rahibe küçük çocuğu yanına alıp alamayacağını, bir rahibin bilmesi gereken her şeyi ona öğretip öğretemeyeceğini sordular. İhtiyar çocukla sevecenliğini esirgemeden konuşmakla birlikte çok zor bazı sorular sordu ona. Ama çocuk öyle akıllıca yanıtlar verdi ki rahip ufaklığı rahip yardımcısı olarak tapınağa almaya ve onu rahip olarak yetiştirmeye razı oldu. Çocuk yaşlı rahibin öğrettiklerini çok çabuk öğreniyordu. Üstelik pek çok konuda da son derece uysaldı. Ama bir kusuru vardı. Ders sırasında kedi resimleri yapmaya bayılıyordu. Hem de hiç yapılmaması gereken yerlere. Ne zaman yalnız kalsa kedi resmi yapıyordu. Rahibin kitaplarının kenar boşluklarına, tapınaktaki paravanlara, duvarlara ve de sütunlara. Rahibin ona bunun doğru olmadığını pek çok kez söylemiş olmasına karşın kendini kedi resimleri yapmaktan alamıyordu. Kedi resmi yapmadan edemiyordu. Onda ressam dehası dedikleri şey vardı. İşte bu yüzden rahip yardımcısı olmaya yatkın değildi. Rahip yardımcısı dediğin kitaplara gömülmeliydi. Bir gün kağıt paravanlardan birine çok zarif kedi resimleri yapınca yaşlı rahip onu bir güzel haşladıktan sonra "Oğlum, bu tapınaktan hemen gitmelisin" dedi. "Senden asla iyi bir rahip olmaz. Ama belki büyük bir sanatçı olabilirsin. Şimdi sana son bir öğüt vereyim. Ama sakın unutayım deme bu öğüdü. Geceleri büyük yerlerden uzak dur. Küçük yerlerde bulun." Çocuk rahibin "Geceleri büyük yerlerden uzak dur, küçük yerlerde bulun" derken ne demek istediğini anlayamamıştı. Tapınaktan ayrılmak üzere giysilerini doldurduğu bohçacığın ağzını bağlarken derin derin düşündüyse de rahibin sözlerinin anlamını çözemedi. Rahibe de daha fazla bir şey demekten çekindiği için hoşça kal demekle yetindi. Tapınaktan yüreği yanarak ayrıldıktan sonra ne yapması gerektiğini düşünmeye başladı. Doğruca eve gitse, rahibin sözünü dinlemediği için babasının onu cezalandıracağından emindi. O yüzden eve gitmekten korkuyordu.
Birden yirmi kilometre kadar ötedeki komşu köyde çok büyük bir tapınak olduğunu anımsadı. O tapınakta pek çok rahip olduğunu işitmişti. Onlara gidip kendisini yardımcı rahip olarak yanlarına alıp alamayacaklarını sormaya karar verdi. Oysa çocuğun tapınağın çoktan kapanmış olduğundan haberi yoktu. Tapınağın kapanmış olmasının nedeni de bir zebaninin rahipleri korkutup kaçırarak orayı ele geçirmiş olmasıydı. Bazı iyi savaşçılar sonradan bir gece zebaniyi öldürmek için tapınağa gitmişlerse de bir daha kendilerinden haber alınamamıştı. Bütün bu olup bitenlerden çocuğa kimse söz etmemişti. O yüzden rahiplerin kendisine iyi davranacaklarını umarak ta komşu köye kadar taban tepti. Köye vardığında hava çoktan kararmış, herkes yatıp uyumuştu. Ama çocuk baktı, köyün ortasından geçen yolun karşısındaki tepede yükselen büyük tapınakta bir ışık yanıyor. Bu hikayeyi anlatanlara bakılırsa cin, kendilerine bir barınak arayan yalnız çocukları oraya çekmek için yakıyormuş o ışığı meğer. Çocuk hemen tapınağa varıp kapıyı vurdu. Ses seda yoktu. Kapıyı birkaç kez daha vurduysa da açan olmadı. Sonunda kapıyı usulca itti ve kapalı olmadığını görünce çok sevindi. İçeri girince bir lambanın yanmakta olduğunu gördü. Ama ortalıkta tek bir rahip yoktu. Birazdan mutlaka bir rahibin çıka geleceğini düşünerek beklemeye başladı. Sonra bir de baktı ki tapınağın içinde ne varsa tozdan kapkara olmuş. Her yer örümcek bağlamış. O yüzden de tapınağın temiz pak tutulması için rahiplerin kesinlikle bir rahip yardımcısına gerek duyacaklarını geçirdi aklından. Her yerin böyle kirpas içinde kalmasının neden engel olmadıklarını da merak ediyordu bir yandan. Ama tapınağın içindeki büyük beyaz paravanları görünce gözleri parladı. Bunlara harika kedi resimleri yapılabilirdi. Çok yorgun olmasına karşın hemen bir yazma altlığı bakındı ve buldu da. Sonra biraz mürekkep öğüttü ve başladı kedi resimleri yapmaya. Paravanlara dünya kadar kedi çizdi. Sonra da uykusuzluktan ayakta duramadığını fark etti. Tam uyumak için paravanlardan birinin dibine uzanacaktı ki birden rahibin sözlerini hatırladı. Büyük yerlerden uzak dur, küçük yerlerde bulun. Tapınak çok büyük bir yerdi. Üstelik bir başınaydı. Rahibin sözlerini doğru dürüst anlayamamasına karşın aklından geçirirken ilk kez yüreğine bir korku düştü ve yatıp uyuyabileceği küçük bir yer bakındı. Sürme kapılı küçük bir oda buldu ve içeri girip kapıyı örttü. Yere uzanıp derin bir uykuya daldı. Gecenin geç saatleriydi, korkunç bir gürültüyle uyandı. Sanki birileri gırtlak gırtlağa gelmiş çığlıklar atıyordu. O kadar ürkünçtü ki küçük odanın kapısındaki bir yarıktan dışarıya bakmaya bile cesaret edemedi. Korkudan yattığı yerde hiç kımıldamadan soluğunu tuttu.
Tapınaktaki ışık söndü ama tüyler ürpertici sesler kesilmek şöyle dursun daha da ürkünçleşti. Tüm tapınak zangır zangır titredi. Uzun bir süre sonra ortalık sessizliğe büründü ama çocuk hala yerinden kıpırdamaya cesaret edemiyordu. Gün ışığı odanın küçük kapısındaki yarıklardan içeri vuruncaya kadar da kıpırdamadı yerinden. Sonra gizlendiği yerden büyük bir temkinlilikle dışarı çıkıp etrafa bakındı. İlk gördüğü tapınağın baştan başa kanla kaplı yerleri oldu. Sonra da orta yerde yatan koskocaman, korkunç bir sıçan gördü. İnekten de iri bir zebani sıçan. Peki kim öldürmüş olabilirdi bu zebaniyi? Ortalıkta tek bir insan, tek bir yaratık görünmüyordu. Çocuk birden bir gece önce resimlerini yaptığı bütün kedilerin ağızlarının kıpkırmızı ve kana bulanmış olduğunu gördü. İşte o zaman zebaniyi resmini yaptığı kedilerin öldürdüğünü anladı. Ve bilge rahibin ona neden geceleri büyük yerlerden uzak dur, küçük yerlerde bulun dediğine işte ilk kez o zaman akıl erdirdi. Gel zaman git zaman o çocuk çok ünlü bir ressam oldu. Yaptığı kedi resimlerinin bazıları bugün hala Japonya'ya giden gezginlere gösterilir.